Bir zamanlar Avustralya'nın uçsuz bucaksız ovalarında Aborjin adında beş yaşında bir çocuk yaşarmış. Aborjin doğayla iç içe bir hayat sürermiş. Kanguruları kovalarmış, bumerang fırlatmayı öğrenirmiş ve atalarının hikayelerini dinlermiş. En yakın arkadaşı ise Pug sinsi köpeği Carlos'muş. Carlos tombul göbeği ve komik kulaklarıyla Aborjin'i her zaman güldürürmüş. Bir gün Aborjin ve Carlos ovalarda oyun oynarken bir bumerang fırlatma yarışması düzenlemişler. Aborjin bumerangını tüm gücüyle fırlatmış. Bumerang gökyüzünde uzun bir süre süzülmüş ve tam aborjinin yakalamak üzereyken bir kangurunun kafesine çarpmış. Kanguru şaşkınlıkla zıplayıp dururken bumerang da aborjinin kucağına düşmüş. Aborjin bu duruma kahkahalara boğulmuş. Carlos da ona eşlik etmiş ve kangurunun arkasından havlayarak koşmaya başlamışlar. O akşam Aborjin ve Carlos kamp ateşinin etrafında oturmuşlar. Aborjin, Carlos'un o günkü komik hallerini anlatarak kahkahalarla gülüyormuş. Carlos da kuyruğunu sallayarak ona eşlik ediyormuş. Aborjin, Carlos'un en iyi arkadaşı olduğunu ve onunla her zaman mutlu olduğunu düşünüyormuş. Yıldızların altında Aborjin ve Carlos uykuya dalmadan önce bir kez daha birlikte oynamaya başlamışlar. Avustralya ovalarında bir aborijin çocuğu ve pug cinsi köpeğinin dostluğu gökyüzündeki yıldızlar kadar parlakmış.